Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gece namazını öyle bir ihlasla kılarmış ki ayakları şişermiş. Allah önceki ve sonraki günahlarınızı bağışlamışsa bunu neden yapıyorsunuz diye sorulduğunda şükreden bir kul olmayayım mı diye cevap vermiş. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Muaz'a dönerek şöyle buyurdu. Ey Muaz! Allah'a yemin ederim ki gerçekten seni seviyorum ve senden rica ediyorum. Her namazın sonunda Allah'ım seni zikretmek, sana şükretmek ve sana layıkıyla ibadet etmek için bana yardım et demeyi asla unutma. İnsanların çoğu Allah'a ancak yiyecek, içecek, giyecek ve beden gücü için şükrederler. Yüceler Yücesinin özel hizmetkarlarına gelince, tek tanrıcılıkları, inançları, tanrı korkusu ve ruhsal güçleri için ona şükrederler.